Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Injective Protokolü tanıtacağım. Injective Protokol nedir? İlerideki fiyatı ne olabilir? Bunlar hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Injective birlikte çalışabilir DeFi uygulamalarını desteklemek için özel olarak oluşturulmuş birinci katmanlı bir blok zinciridir. Yani bir blockchain'dir arkadaşlar. Injective'de herkes yüksek performanslı zincir üzerinde merkezi olmayan borsa yani DEX altyapısı, merkezi olmayan köprüler, oracle'lar ve CosmWasm ile şekillendirilebilir bir akıllı sözleşme katmanı gibi benzersiz tak ve çalıştır finansal altyapı ilkelerini kullanarak yeni DeFi ve Web3 uygulamaları oluşturabilir. Injective, Cosmos IBC ile oluşturulmuştur ve şimşek hızında 10.000 artı TPS sürdürülürken anında işlem kesinliği elde etmesini olanak tanıyan Tendermint tabanlı bir Proof of Stake mutabakat mekanizmasından yararlanır. Yerel olarak IBC özellikli Injective, Ethereum, Solana, Polygon, Aptos ve daha fazlası dahil ancak bunlarla sınırlı olmamak üzere önde gelen katman birler ile benzersiz bir şekilde birlikte çalışabilir ve Injective'i Cosmos ekosistemindeki varlıkları yerel olarak destekleyen bir ağ yapar. Injective nasıl çalışır? Injective Chain yeni nesil DeFi uygulamalarını desteklemek için özel olarak oluşturulmuştur. Sonuç olarak Injective dünyanın her yerindeki geliştiricilerin ve kullanıcıların taleplerini karşılayabilir. Birlikte çalışabilir arka uç, Injective üzerine oluşturulmuş DeFi uygulamalarının Cosmos, Ethereum, Solana ve daha fazlası gibi farklı blok zincirlerinde etkili bir şekilde çalışmasına olanak tanır. Injective ayrıca Cosmos tabanlı zincirlerin varlıkları neredeyse sıfır ücret karşılığında Injective ağına sorunsuz bir şekilde aktarmasına izin veren Cosmos bloklar arası iletişimi etkinleştirdi. Geliştirmeyi teşvik etmek için blockchain katmanına bir dizi teşvik mekanizması dahil edilmiştir. Örneğin Injective'de geçiş düğümleri ve kullanıcı arayüzleri, ana bilgisayarları kripto pazarında duyulmamış bir teşvik olan tüm işlem ücretlerinin %40'ına kadar kazanabilir. Ek olarak tüm protokol ücretlerinin %60'ı kripto endüstrisindeki en büyük geri alım ve yakma programı olan bir geri alım ve yakma müzayedesinden geçer. Injective'in eşsiz özellikleri, yüksek güven seviyesi. Injective Chain, herhangi bir bireyin veya kuruluşun Delegated Proof of Stake mütabakatına katılmasına izin veren izinsiz bir genel blockchain ağıdır.
Bu halka açık blockchain ağına katılan herkes merkezi olmayan yönetişimde yer alabilir. Tüm işlemlerin herkes tarafından izlenebilir veya okunabilir olması yüksek düzeyde bir güven göstergesidir. İşlemleriniz üzerinde tam kontrole sahipsiniz ve hatta dakikalar içinde yeni türev piyasaları geliştirebilirsiniz. Önden çalışmaya dayanıklıdır. Injective kullanıcıların Injective'in sık toplu açık arttırma modelini kullanması nedeniyle önden çalıştırmaya karşı korunur. Bir fiyat avantajı elde etmek için yırtıcı bir öncü sipariş doldurma prosedürünü değiştiremez veya gelen siparişleri durduramaz. Yerleştirme mantığı aynı blokta gönderilen ve önde çalışan çelişkili emirleri belirleyici bir şekilde işleyebilir. Birlikte çalışabilirlik, Injective, Wormhole ile yeni bir entegrasyon yoluyla Ethereum, Solana, Polygon, Aptos, Avalanche ve daha fazlası ile uyumluluğa sahip olan Web3 içindeki en birlikte çalışabilir zincirlerden biridir. Nötr likidite. Injective, çoklu likidite havuzlarına erişim konusunda herhangi bir kısıtlama getirmez ve tamamen merkezi olmayan ve güvenilir açık borsalara olanak tanır. Tam ademi merkeziyet. Merkezi olmayan bir otonom kuruluş yani DAO, tüm yeni pazar listelemelerini ve protokol düzeyindeki güncellemeleri denetleyerek ağın tamamen topluluk odaklı olmasını sağlar. Deflasyonist tokenomikler. Injective tüm kripto değişim endüstrisindeki en büyük geri satın alma ve yakma mekanizmasını kullanır. Her hafta Injective'de toplanan tüm ücretlerin %60'ı yakılır. Bu INJ token'ını zaman içinde daha kıt hale getiren genel bir deflasyon arzına yol açar. Injective protokolün sayfasına baktığımızda burada The Blockchain Built for Finance diyor. Yani finans için inşa edilmiş bir blockchain olduğunu söylüyor ve en hızlı Layer 1 blockchain olduğunu söylüyor. Yani geleceğin finansı için şekillendirilmiş en hızlı Layer 1 blockchain olduğunu söylüyor. Ve burada yatırımcıları var arkadaşlar. Binance, Pantera, Jump ve Mark Cuban. Yani bunların hepsi de çok sağlam yatırımcı arkadaşlar. Gerçekten çok sağlam bir yatırım almış Injective. Daha sonra altlara doğru gittiğimizde burada ekosistemi var.
Daha sonra altlara doğru gittiğimizde bunların tanıtımları falan var. Çeşitli bilgiler var arkadaşlar ve haberler var burada. Injective ile ilgili çıkan haberler var. Blog sayfası var. Böyle bir sitesi var arkadaşlar. Daha sonra ekosistemine baktığımızda burada Binance, Cosmos Hub, Wormhole, Astroport, Binance Labs, Coinbase. Daha sonra ileriye gittiğimizde Cumberland, Ethereum, Frontrunner, Gemini, Huobi, tanıdık olanları sayıyorum arkadaşlar. Çok ekosistemi bayağı bir geniş. Keplr cüzdanı örneğin, Kraken, MetaMask, Ledger, daha sonra Polygon, Solana, Trezor. Baktığımızda daha sonra Algorand var arkadaşlar, tanıdık. API 3, Astar, Aurora, Avalanche, Axelar, Axie Infinity, Band Protocol. Daha sonra diğer sayfaya geçiyoruz. Bitget, Bored Ape Yacht Club ve böyle devam ediyor arkadaşlar. Yani daha C'ye geldik bakın. Bitmiyor. Devam ediyor. Chainlink, Chiliz gibi bayağı bir ekosistemi geniş arkadaşlar. Neler var burada? App'ler var, blockchain'ler var, data ile ilgili coin'ler var. Exchange'ler yani borsalarla ilgili coin'ler var. Enstitülerle ilgili var. Metaverse var, stable coin'ler var. Validatörlerle ilgili var. Venture capitaller var. Ve cüzdanlarla ilgili coin'ler var arkadaşlar ekosistemde ve gördüğüm kadarıyla Injective protokolün ekosistemi çok geniş arkadaşlar. Daha sonra burada bir haber var ki bayağı bir büyük bir haber bu. Pantera kripto parayı, yani kripto parayı 150 milyon dolarlık Injective ekosistem fonunu geri getiriyor diyor. Yani Injective ekosistemine 150 milyon dolarlık bir yatırım sağlamış. Girişim Cosmos sistemine dayalı blok zincirlerinde çalışmak üzere geliştirilen finansal uygulamaları destekleyecek diyor.
Diğer blok zincirlerine erişilebilen finans uygulamaları oluşturmak için Cosmos tabanlı bir katman bir blok zinciri olan Injective, kripto yatırım şirketleri Pantera Capital ve KuCoin Ventures, pazar yapıcı Jump Crypto ve araştırma ve geliştirme merkezi Delphi Labs gibi ortaklarla 150 milyon dolarlık bir ekosistem girişimini açıkladı diyor. Fon, birlikte çalışabilir altyapı ve merkezi olmayan finansın benimsenmesini hızlandıran projeleri destekleyecek. Çok önemli bir haber bu arkadaşlar. Injective'in CoinMarketCap'teki sayfasına bakıyoruz. Bugün 6.88 dolar civarlarında arkadaşlar. Bu Binance SEC haberlerinden dolayı %6,5'luk bir düşüş yaşadı. Baktığımızda 100 milyon adet coin var. Toplam arzı 100 milyon adet ve piyasadaki arzı dolaşan miktarı 80 milyon adet arkadaşlar. Yani %80'i piyasada. Bu çok önemli. Yani toplam supply'ın %80'inin çoğunun piyasada olması önemli bir şey. Çünkü daha sonra hani büyük miktarda coinler piyasaya çıktığında fiyatı düşebilir. Öyle bir sıkıntısı yok. Injective'in bütün coinleri hemen hemen piyasaya çıkmış. Yani %80'i piyasada. Market cap'i 551 milyon dolarda. Aslında güzel bir market cap. Yani büyük artışlar olabilir arkadaşlar fiyatta boğa sezonunda. Tüm zamanlarına baktığımızda çok fazla bir düşüş yaşamamış arkadaşlar. Aynı Polygon Matic gibi, yani tepesi 22 dolarda ve şu an 7 dolar seviyesinde. Yani hemen hemen 3 kat fark var ki yani bir sürü coin arasından yani benim gördüğüm Polygon'la Injective çok az bir düşüş yaşamış. Şimdi arkadaşlar grafiğine bakalım TradingView'den. Bu haftalık grafik. Şimdi baktığımızda tepe noktası 25 dolar. 25 dolarları görmüş geçen boğa sezonunda. Bakın ne zaman? Yani 26 Nisan 2021 haftasında tepe noktasını görmüş. Tam 25 dolar tepe noktası. Ve daha sonra ayı sezonunda 1.2 dolarlara kadar inmiş. Şuralara da iğne atmış arkadaşlar. Yani 0.15 dolarlara iğne atmış ve çok güzel bir alım noktasıymış aslında burası. İki defa buraya iğne atmış arkadaşlar.
Daha sonra da ne zaman Ocak ayında hızlı bir yükselişte kaç dolardan, yani burada 1.2 dolardan 10 dolara çıkmış. Yani çarpı 8 yapmış arkadaşlar. Yani bakın ayı sezonunda çarpı 8 yapmış Injective Protocol. Şuradan itibaren şuraya 8 kat yapmış. Burada gene bakın negatif bir uyumsuzluk olmuş boğa sezonunda. Ve burada haber vermiş aslında düşeceğini ve düşüş başlamış buradan itibaren. Böyle aşağı kadar düşmüş ve burada bir pozitif uyumsuzluk gelmiş arkadaşlar bakın. Ve pozitif uyumsuzlukla bir yukarı gitmiş buradan. Orada tekrar düşmüş. Burada tekrar bir pozitif uyumsuzluk gelmiş arkadaşlar ve buradan sonra çarpı 8 yapmış. Çok süper bir şekilde artmış. Ve önümüzdeki boğada arkadaşlar ben Injective'in yukarılara doğru gideceğini düşünüyorum. Çünkü bakın ayı sezonunda bile bu kadar sağlam duran bir coin boğa sezonunda sağlam koşar diye düşünüyorum. Yani daha önceki sezonda 25 doları görmüş. Şu an 7 dolarda. Zaten 25 dolar görürse çarpı 3 yapmış olacak buradan itibaren. Ki 50 dolar falan yaparsa da çarpı 10 gibi bir olasılığı var gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu an 50 günlük hareketli ortalamanın da üstünde. Ben genel olarak Injective protokolü çok güçlü gördüm. Yatırımcıları olsun, haberleri olsun, aldıkları 150 milyon dolarlık yatırım olsun, ekosisteminin çok büyük olması, bütün bunları birleştirdiğimde bana potansiyelinin çok yüksek olduğunu gösteriyor Injective Protocol. Evet arkadaşlar, bugün Injective Protokolü inceledik. Injective Protokolün ne olduğu hakkında bilgiler verdim. Ekosistemini tanıttık. Daha sonra fiyat grafiğini inceledim. Ve sonuç olarak potansiyeli yüksek bir coin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.